Grüß alle. Oğlum bunlar niye cevap vermiyor hiç lan? Hasta mı bunlar ki? Her neyse. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz derseniz, bugün ETS2 Part 2. Önceki videom çok izlenmedi. Ama olsun, yine de ben çekiyorum sizler için. Bugün multiplayer oynuyoruz ETS 2'yi. Nerede izlerseniz Zürih'teyiz. Hemen şuradan büyük alalım. Hemen tamam. Nasıl büyük alsak? Machtbar. Çok uzun harfiyat, çok uzun bir yol almayacağım. Çünkü video uzun olmasın istemiyorum. Aa bak. Kaç kilometre? Biraz fazla herhalde bak. Aa bak bu iyi. Hemen havuç taşıyoruz aga. Hemen alalım. Size nasıl tır yanaştırdığımı da gösterdim, onu da görün. Nasıl tır yanaştırılır onu da görün. Evet. Bakalım bir tamam. Oba ne? Ana. İyi lan, gene boşmuş burası. O evet. Bu arada tırımız arkadaşlar Scania S730. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yaparsak göremiyorum ama şöyle yaparsak yeterdir. Dur bir dakika, şu aynayı kapatalım. Şöyle yanaşalım hemen hemen hemen. Oyo. Zor oluyor ya.
Şöyle. Ya başlayacağım. Tırına da. Bu arada oğlum ben niye yanaşamadım lan? Ya of. Böyle bakarsak şöyle düzleyelim biz şöyle. Şöyle. Biz bu işe arkadaşlar ne zaman başladık lan? Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık. Salı başladık. Pazartesi günü çok yoğun oluyor. O yüzden böyle acemiyiz. Büyük bir ihtimalle zaten buraları koymam. Şu rampayı bir... Ha oh be. Of 10 saat bununla. 10 saat bununla uğraştım oğlum. Olacak gibi değil bu iş. Ha tamamdır. İçine bir geçelim. Allah yanlış tuşa bastık. Bir besmelemizi çekelim. Bismillah. Dur lan. Vitesimizi atalım. Şöyle bir çalıştırak. Dur boşaltalım. Dur boşaltalım zaten. Bir dakika size şu sesi dinlettirmem lazım. Kontak açık. Şöyle bir ayrıntıyı fark ettiniz mi ışıklardan? Umarım fark etmişsinizdir. Her neyse. Şimdi nereden çıkacağız? Sıfır kamerasına bir geçip bakalım. Buradan değil, yine geldiğimiz yerden, tamam. Şöyle bir vites atalım. Ya Allah ya bismillah. Rotamızı da göstereyim size. <clears throat> İsviçre içerisi. İsviçre'den İsviçre'ye. Kısa yol iyi. Ne taşıyoruz derseniz.
Havuç taşıyoruz arkadaşlar. Orada firmada acıkmışlar. Havuç istemişler bizim firmadan. Şöyle bir ilk önce tırımızın havasını dolduralım. Bu arada arkadaşlar multiplayer'de oynuyorum online'da. Hatta bir chat'e bir konuşalım. Selamun aleyküm. Şöyle bir şeyler yazalım chat'e ya. Ulan ne dolmadı havaymış bu da. Fark ediyorsunuz mu? Zoomlayınca ışık biraz değişiyor. Her neyse. Çıkalım şöyle yolumuza. İlerideki ışıkları da bekleyelim. Şöyle. Retarder niye çalışmıyor lan? Oba. Retarder çalışmıyor. Her neyse ya, uğraşamam onunla. <gasps> Hoppa. <laughs> Az daha gidiyorduk lan. Duramadık. Retarder olmadığı için. Burada az yavaş gitmem lazım. Çünkü burada çok kötü.
Haydi. Yavaşlayalım. Boşa bir atalım. Çok kişi yok arkadaşlar bu oynadığım serverda, haritada. Hangi simülasyonda oynuyorsun derseniz Arcade'deyim. Arcade'de biliyorsunuz hız sınırı yok. Kaza herkesin içinden geçebiliyorsunuz. O çok iyi. Yardıra yardıra gidiyoruz. İnşallah kaza yapmayız. Hadi be, hadi be. Umarım takla atmam he. Vallahi kötü olur. Niye frene bastın lan? Ufak. Aa, bu. Ha, bu. Ucuz kurtardık. Ya bas. İleride yavaşlarım, ileride çünkü keskin viraj var herhalde.
Lan oğlum. Oh. Heh, iki şerit yola devam. Yallah şoför yallah. Sür bizi yollarda. Bu arada arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi son videomda önceki videolarımdaki kadar performans göremedim. Yani like gerçekten çok azdı. Biraz fazla like gelirse sevinirim, ne olursunuz. Lütfen bir 100 abone olalım. 72 abone için çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Onu görünce çok sevindim. Bu arada her gün saat 7, saat akşam 7'de Türkiye saatiyle saat 21'de yani 9'da video atmaya çalışacağım. Atamazsam kusuruma bakmayın. Evet. Bu kadardı. Ölmeye az kaldı. Lan abo. Arabaya benzin doldurmaya gerek yok. Poh. Oğlum harbiden yavaşlamam lazım. Abo. Ey bo.
Buraya vallahi 125 ile girmiş olsaydık kesin takla atmıştık. Işığımızı şöyle yakalım ya. Şöyle zoomlayalım, görmemiş olduğunuz gibi. Hızımız düştü ama olsun. Şöyle bir sağa kaçalım biz. 19 kilometre kaldı gencolar. Az kaldı. Bu arada arkadaşlar ikinci kanalımı açtım. Orada beni görebilirsiniz. Yani kendimi göstereceğim ve oraya araba videoları gelecek. Arabayla drift veya araba modifiye veya araba temizleme. Yani genel araba ile olacak. Oraya da bir bakmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Aşağı muhtemelen link bırakırım. Lütfen gelin. Çok ama çok <laughs> özür dilerim. Son videomda da videoyu atarken unutmuşum şey yapmayı. Adı ne? Aşağıya link bırakmayı, Instagram hesabımı falan. Ama bu videoda gerçekten yapacağım. Onun için de ayrıca çok ama çok özür dilerim. Affedesiniz beni.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi çok şey vermedi para. Çünkü online'da olduğum için o para modu olmuyor. Ve level modu da olmuyor. Level çok fazla vermedi zaten, önemli değil. Levelimiz yüksek, paramız da var. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.